Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane iki turun ardından şimdi geldik final turumuza arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Yeterli bir ses değil bu benim finale gitmem için. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Tamam tamam, gidiyoruz finale. Mehmet'le başlıyoruz. Kategorilerimiz Mehmet için gelsin. Araç gereçler, coğrafya, tatlılar, anlam bilgisi. İçeride konuşmuştuk. Dedim ki korktuğun kısımlar var mıydı diye ama herhalde korktuğun kısımlardan gelmedi.
An-
Başlıklar iyi mi?
Tatlılar S.
Tatlılar S, görelim sorumuzu. Yaş meyvelerin şekerli suyla birlikte kaynatılmasıyla yapılan bir tatlı türüdür. Süremiz başladı. Hadi ekip çalışması. Bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım. İrem Su.
Komposto.
Komposto. Cevabımız doğruysa eğer kumbaramıza iki yüz puan ekler miyiz görelim? Bravo! <laughs> Hüma için geliyor kategorilerimiz.
Tatlılar F.
Tatlılar F sorumuzu görelim. Genellikle soğuk servis edilen, içine meyve, kuru yemiş, bisküvi gibi malzemeler eklenen tatlıdır. Süremiz başladı. Gelmedi cevap. Hadi ekip çalışması. Açalım bir kutu. Bir kutu daha açalım derken Hüma'dan cevap gelecek mi?
Parfe.
Cevabımız doğruysa kumbaramıza iki yüz puan ekler miyiz görelim? Bravo! <laughs> Ekip birbirini de kutlamayı ihmal etmiyor. Harikasınız. Ömer Ali ile devam ediyoruz.
Araç gereçler iyi.
Araç gereçler iyi. Sorumuzu görelim. Bazı binaların girişinde bulunan insanların teker teker geçtiği yerdeki sistemdir. Süremiz başladı. Hadi ekip çalışması. Bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha açalım. Binaların girişinde bulunan arkadaşlar. Mehmet.
Turnike.
Cevabımız turnike mi? iki yüz puan daha kumbaramıza ekliyor muyuz görelim? Bravo. Şimdi arkadaşlar ben kumbaramıza gitmek istiyorum. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Kumbaramızda iki bin yüz seksen puanımız var ve hedefimiz için kalan puan üç yüz yirmi. Ne demek oluyor bu? Haydi söyleyin.
İki soru bilmemiz gerekiyor.
İki soru bilmemiz gerekiyor. İremsu'yla devam ediyoruz.
Coğrafya Y.
Coğrafya Y.
Y.
Y harfi sorumuzu görelim. Küçük bir akarsuyun çok yüksek olmayan bir yerden dökülüp aktığı yerdir. Süremiz başladı. Olmadı. Hadi ekip çalışması. Açalım bir kutu. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha açalım. yirmi beş saniye. Bir kutu daha açalım. Ne olabilir? Bir kutu daha. Ömer Ali.
Çığ kayar. Çığ kayar.
Çığ.
Kayar.
Çığ kayar mı doğru cevabımız görelim.
Olmadı. Hadi bir kutu daha açalım derken Mehmet'ten cevap gelir mi?
Çığ sayar.
Çığ sayar dedin. Acaba çığ sayar mı cevap? Doğru mu? Görelim. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. İrem Su.
Çağlayan. Çağlayan.
Bu son saniyede gelen cevapla kumbaramıza iki yüz puan ekler miyiz görelim. Bravo. <laughs> Ekip birbirini kutluyor. Arkadaşlar çok heyecanlı olmadı mı? Tam son saniyede bir saniye kala cevap geldi. Harikaydınız. Mehmet'le devam ediyoruz.
Anlam bilgisi T.
Anlam bilgisi T. Sorumuzu görelim. İnsan vücudunun dış yüzü ten anlamındaki sözcüktür. Süremiz başladı. Olmadı. Hadi ekip çalışması arkadaşlar. Beraber güzel bir ekip çalışmasıyla ödüle gideriz bence. Gider miyiz? Ne diyorsunuz? Gideriz dedi Mehmet. Bir kutu açalım. İrem Su.
Cilt. Cilt.
İrem Su cilt dedi. Ömer Ali katılıyor musun?
Katılıyorum.
Hüma katılıyor musun?
Katılıyorum.
Mehmet katılıyor musun?
Katılıyorum.
İrem Su, Ömer Ali, Hüma ve Mehmet'in ortak çalışmasıyla ödüle gider mi görelim? Bravo!
Süper Kumbara!
Harikasınız. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Mehmet. Bravo Mehmet. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Hüma. Bravo Hüma. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Ömer Ali. Bravo Ömer Ali. Ve Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi İrem Su. Bravo İrem Su.
Arkadaşlar nasıldı? Nasılız? Mehmet?
Benim için çok güzeldi.
Hı hı.
Farklı bir duygu yaşamış oldum. Ödülü ulaştığımız için de çok mutluyum.
Şahanesin Hüma.
Benim için harika bir tur oldu. Arkadaşlarım da çok güzel yarıştık. Güzeldi.
Harikasın Hümacığım. Ömer Ali.
Güzeldi, çok eğlendik.
İyi ki geldiniz İrem Su.
Evet.
Çok eğlendim. Arkadaşımla tanıştığım için de mutlu oldum.
Çok güzel.
Yeni bir deneyim oldu.
Ben ben bazen şey diyorum arkadaşlar, çok böyle ortak gerçekten zevkleriniz, hobileriniz var. Ee, böyle yakın olanlar, yakın arkadaş olanlar, güzel ekip olanlar belki dışarıda da görüşmeye devam ederler değil mi? Buradan bir arkadaşlık doğar. Ne dersiniz? Harikasınız. O zaman şimdi arkadaşlar bir ödül abla var, tablet abla diyenler var, ödül abla diyenler var. Ne tarafta gördünüz mü?
O tarafta.
O tarafta.
Hep karanlığın içinden bir günde şuradan çıksa ne olur yani? Bir şuradan çıkmıyor, hep bu taraflarda. Gidiyorum o zaman ona doğru, gidiyorum. Ödül ablamız, Duygu ablamız tabletleriyle her zamanki yerinde. Ama bir kere de şu karşıdan bekliyorum Duygucuğum, olur mu? Hep arkada kalıyorsun, seni göremiyorum. Arkadaşlarım seni daha önce görüyor. İrem Sucuğum iyi ki geldin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ömer Ali'cim iyi ki geldin.
Teşekkürler.
Hümacığım iyi ki geldin ve Mehmetciğim iyi ki geldiniz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Ekran başındaki siz sevgili kardeşlerimiz, eğer siz de burada bize katılmak isterseniz başvuru adresimiz w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hadi beraber el sallayalım mı? Görüşürüz.